Herkese merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayız. Ee, biz Belgrad Airport'tan küçük bir araba kiraladık.
Evet, bu yeni Fiat beş yüzlerden kiraladık. iki günlüğüne yüz otuz beş euro verdik değil mi?
Evet, bir de yurt dışı çıkış bedeli vardı.
Evet, o da kırk beş euroydu. Ortalama yüz doksan euroya falan geldi.
Evet, aynen. Ee, şimdi biz Bosna Hersek sınırına geçeceğiz. Oradan da işte sınıra yakın Srebrenica olacak ilk durağımız. Ee, sonra da Saraybosna'ya doğru geze geze devam.
Hadi bakalım.
Yolda giderken e, Wooden Church tabelası gördük. Böyle ağaçtan kilise diye. Merak ettik. Şimdi oraya geldik.
Ama biz bu Wooden Church'ü aramadık. Yani karşımıza çıktı bu tabela. Ee, çok ilginç olabileceğini düşündük. Yani nerede olduğunu da işin açıkçası bilmiyoruz. Size nasıl tarif edeceğiz onu da bilmiyoruz. Ama gerçekten de değişik bir...
Bosna sınırına giderken.
Evet, yani Bosna'ya giderken değişik bir yapı değil mi?
<laughs> Öyle diyebiliriz.
Bakalım içinde girince neler olacak.
Çok güzel görünüyor.
Şöyle çekelim arabayı. Evet, Wooden Church'e geldik ama açık mı kapalı mı onu da bilmiyoruz. Şurada ama ha, mimari olarak çok güzel bir alana benziyor baktığınız zaman. Şöyle. Muhtemelen kapalı.
Kapalı.
Şans.
Olsun, dışarısını görmüş olduk.
Şöyle gösterelim. Hı hı.
Bu şeyler gibi. O vahşilerin hani evleri falan olur ya. Onlar gibi. Skadar köyüymüş burası. Öyle yazıyor.
Burası Skadar köyü müymüş?
Evet.
Şöyle gösterelim.
on yedinci yüzyılda inşa edildiğine inanılıyormuş. Skadar'dan gelen e, insanlar burada. Bu köyü.
Kapıyı açmayı deneyeyim mi?
Tamam mı?
Vallahi açıldı.
Hiç kapı açılıyor mu acaba?
Belki de aktif de değildir burası.
Değil mi? Buraya yani kimse gelmiyor burada bence.
Şöyle.
Yok, kapalı. Yok yok. Zorlama. Yok aşkım ya. Ne olur ne olmaz başımıza iş gelir aşkım. Ya çok güzel değil mi?
Evet, şu anda Bosna Hersek'teyiz.
Evet, pasaport, pasaport kontrolünden geçtik.
Sınırdan geçtik. Hı.
Bagajları görmek istediler. Genel bunlar zaten klasik kontroller. Şimdi
Srebrenica'ya geçiyoruz. Daha sonra e, Sarajevo'ya, yani Saraybosna'ya geçeceğiz.
evet. Hadi bakalım. Evet, Srebrenica'ya geldik. Burası Sırbistan sınırının hemen dört, üç, üç kilometre falan daha iç tarafı değil mi?
Evet, yakınında.
Yakınında. Bakalım neler bizi bekliyor, göreceğiz.
Evet, doksan beş yılında Sırpların Bosnalılara yaptığı Srebrenica, Srebrenica katliamı. sekiz bin üç yüz yetmiş iki kişi vefat etti. Ve şu anda bunun yıl dönümü Temmuz ayında bin dokuz yüz doksan beş yılında.
Yani insan buraya geldiği zaman acayip bir moda düşüyor.
Evet, ben şu anda çok etkilendim.
Yani
Yani hani hiç konuşmak bile istemiyorum. Burada ölen isim, insanların isimleri var.
şöyle gösterelim alanı size. Her yer zaten mezar taşı. Katliamda kim bilir yakınlarını kaybeden kim bilir nesi oluyor. Bu acıyı tabii ki onlar çok daha fazla ve derinden yaşıyor Bosnalılar.
Biraz önce Bosnalı bir aileye denk geldik.
Evet.
Bir yakınının olduğunu tahmin ettik zaten. Adamın babasıymış.
Hı hı. Ya buradaki bir aile. Şimdi çok fazla çekmeyelim.
Hı hı.
Şimdi kadraja girdi biraz önce. Çok fazla da çekmeye gerek yok. Ee, babası vefat etmiş ve çok acı. Yani torunlarına dede dedirtiyor. İşte.
Yani büyük ihtimalle babasının ölüm yıl dönümü şu an.
Evet.
Ee, onun için mezarına gelmişler. Ee, çünkü kat, yani saldırı her şey on bir Temmuz'da başlamıştı ve büyük katliam on altısı diye biliniyor. Yani bu arada da tabii ki birçok kayıp vermişlerdir. Onlardan da birisi babası.
Muhtemelen on iki yaşlarında falandı. Burası Memorial Room Srebrenica ana odası diye geçiyor.
Burada ölümler, çoğu ölümlerin on üç, on dört, on beş ve on altı Temmuz'da olduğunu söylüyor. Ee, ölümler yaklaşık iki hafta sürmüş zaten.
Yukarıda da yukarıda da zaten
Burada da takvimini görüyorsunuz. Don't let them kill us. Bizi öldürmelerine izin vermeyin diyorlar ama herkes tepkisiz kaldı aslında.
burada kanlar var ölenlerin. Korumuşlar burayı. Parçalanmış ayakkabıları.
Ben buradayım diyor, Nermin diyor, buraya gel diyor, Sırplarlayım diyor. Hepiniz geri gelin diye çağırtıyorlar.
Evet, bu video zaten viral olmuş bir videoydu. Herkesin bildiği.
Evet, Srebrenica'dan çıktık. Saraybosna'ya doğru devam ediyoruz. Tabii ki ilginç yerler bulursak duracağız.
Burayı da pek anlamadım ama.
Geçerken kahverengi tabelalar gördük. <laughs> İlginç bir şeyler vardır diye girdik ama şu anda bakıyoruz neler var.
Şurada bir kule var. Oraya duracağız, bakacağız.
Evet. Şimdi indiğimizde göstereceğim kuleyi. Evet, burası Rajkov Turen.
Rajkov Turen Kalesi'ymiş.
Turen Kulesi.
Kulesiymiş yani.
<laughs> Yani umarız e, doğru telaffuz ediyoruzdur. Yukarıya asansör varmış. E, biraz sonra asansörle yukarıya çıkacağız. Oranın manzarasını da göstereceğiz size. Buradan asansöre bineceğiz.
E, Paşkop Tahop diye bir şey yazıyor. Raykop Turen dediler bize.
Taşkonut Kulesi diyelim.
Yani peki biz öyle diyelim. Evet, asansörle bastık. Bakalım yukarıya doğru
Böyle cam asansörle yukarı çıkıyoruz şu an.
tırmanıyoruz. Bakalım.
Çok güzel bir manzaraya çıkıyoruz bence.
Evet, görüntü her geçen saniye daha da güzelleşiyor.
Yalnız ücretli falan mı? Onu da sormadık ha.
Bir şey olmaz. Türk liramız var, euromuz var.
Yalnız evet.
<laughs> Dinarımız var.
Dinar var. Yalnız biz çık çık bitmiyor.
Bosna parası yok. Ay bir korkmadım da değil.
Bir, bir, aynen öyle. Şu anda aynısını ben de yaşıyorum ama Allah.
Allah bismillah, bismillah, bismillah.
<laughs> Buraya buraya. Dur şuradan inelim de.
Bismillah. Sen cüzdanını aldın değil mi?
Ben aldım aldım her şeyimi şuradan.
Tamam, euro veririz en kötü ihtimal.
Hmm, evet.
Evet, size Bosna Hersek'i şu anda yukarıdan gösteriyorum.
Yalnız çok güzel bir manzarası var. Yalnız kamerada pek belli olmuyor ama bayağı bir yukarıdayız şu an. Çok fazla yukarıdayız.
Ve manzara gerçekten harika.
Manzara harika.
Ya böyle evler böyle şey gibi, yayla evleri olur ya hani, e, o tarzda ve yeşilin her tonunda karşınızda olduğunu hayal edin. Yani şu anda videoda ne şekilde görünüyor bilmiyorum ama ya çok farklı böyle.
Evet.
Güzel.
Yalnız şöyle bir durum var. Yükseklik korkusu olanlar yapamaz. Çünkü cidden ya pek kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama cidden çok yüksek bir yer. Şöyle.
Ve tertemiz havası olan bir yer.
Evet. Müthiş değil mi? Çok da güzel esiyor.
Ya evet, burada oturabilir miyiz?
Şu anda Bosna'nın köylerinden geçiyoruz ve bu müzik de çok güzel oturmadı mı?
Müzikle süper oldu.
<laughs> Aynen öyle. Efsane oldu.
Ve şu yeşillerin güzelliğine bakar mısınız? O bizim dikkatimizi çok çekti.
Çok güzel. Çok güzel. Yemyeşil ve harika bir müzik eşliğinde vallahi keyifli bir yolculuk yapıyoruz.
Yolda bir Hristiyan mezarlığı gördük. Sizlerle de paylaşmak istedik. Şimdi içine girdik. Sırbistan'da da gördük aynı şekilde. Burada da gördük.
Sırbistan'da da gördük. Evet, burada da var. Ee, ölenlerin resimleri de var. Mezarlıkların üstünde görüyorsunuz. Resimleri de var. Şöyle
Bu arada bu çiçekler hep yapay çiçekler. Üzerine hep yapay çiçekler koymuşlar solmasın diye.
evet, mezarların üstleri de böyle kapalı. Hemen hemen bütün mezarlıkların üstleri şöyle.
Herkese günaydın. Ee, iki gün Saraybosna'da kaldık. Şimdi dönüş yolundayız. Ee, Saraybosna videosu da gelecek bu arada.
Evet, o da çok güzel bir video oldu bu arada ama değil mi? Dağda kaybolduk falan.
Evet, hem de Sırp plakasıyla çok ilginçti.
Aynen öyle.
Ee, yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olursanız beni çok mutlu edersiniz.
Evet, bu arada Sırbistan'dan benzin aldık arkadaşlar. Benzinin litresi iki yüz üç dinar. Biz on litre aldık. iki bin otuz dinar ödedik. Ee, Türk lirası karşılığını artık yine hesaplarsınız.
Yine hesaplarsın. Yolda bu şekilde e, müstakil evler görüyorsunuz. Burası biraz daha e, Sırbistan'ın kırsal bölümleri. Kırsal bölümde bu tarz evler çok fazla var.
Genel olarak köy evleri buraları.
Evet, köy evleri bu şekilde burada.
Evet.
Villa gibi biraz daha.
Yan taraf çok fazla mısır ekilmiş. Yan taraflarında her yerde var bu tip yerler. Ve çok tatlı gözüküyor bence.
Ya şu evlerin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel değil mi ya?
Evet. Harika bence. Ve buraları bildiğin köy diye geçiyor. Yani bunun başka bir açıklaması yok.
Yo yo, yani yolda bildiğiniz kırsal bir alan.
Ara, ara sokaklarda buraları. Ama çok tatlı ve çok güzel yerler.
Çok ilginç şeyler var.
Evet, şöyle bir yol üstü kasabalardan geçerken bir fırına denk geldik.
Ben krofne alacağım şurada.
Şurada bir krofne var.
Evet, başka kruvasan da alabiliriz.
Onun birer tane kruvasan alalım. Krofne alalım. Bir de şundan alalım.
Evet, fırından bir sürü şey aldık, böyle simit gibi bir şey, işte kruvasan, krofne falan doldurduk. üç yüz on dinar ödedik. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.